Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün keçi oynuyoruz. Keçi simülasyonu. Evet, keçi arkadaşlar, yanlış duymadınız. Goat Simulator üç çıktı bugün arkadaşlar, bu akşam itibariyle. Ve bugün sizlerle birlikte bir ön incelemesini yapıyoruz. Bu keçi oyunu ne diyeceksiniz. Keçi oyunu biliyorsunuz, keçiler inatçıdır. Ve inatçılığıyla bilindiği için arkadaşlar şehirde kaos estirecekler. Bakın amcamız geçiyor arkadan traktörle. Çabuk geçiyor, çabuk. Kayıttayız. New game diyerek başlayalım. Bu arada arkadaşlarınızla oynuyorsunuz ama oyun biraz pahalı. Haberiniz ola. üç yüz lira falan. Cafe Nord. Kafe alanından bir yer. Keçi sunar. Presents. Keçi. Goat Simulator üç.
As they call it.
Keçiler konuşuyor lan.
Most movies and games do this a lot, actually. Close one.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Kutuya çarpıyor.
Where was I? All right.
Amcacım.
Don't have too much road left.
Kaosa başlayalım mı?
Look, you're almost there.
Şimdi biraz konuşan keçi. Diller dışarıda. Abi burayı dağıtacağız.
I captured you because you have...
Buraya patlatacağız. Geliyoruz abi.
But that was then. And this is now.
Hazır mıyız arkadaşlar?
And now you're mine. I'll train you to become the best goat ever. You're gonna make me filthy rich. I'm gonna milk you dry. I play a game, right?
Oğlum adam konuşuyormuş. Keçi konuşmuyormuş ki. Dolandırıldık. Biz seçilmiş keçileriz. Biz bu iş için seçildik.
Here we are. Let me just come right back.
Hadi başlıyoruz. Fazla.
Hey, hey, look at me. Now look over there. See?
Ben buraya geçeceğim. <laughs> Keçi kalesine hoş geldiniz. Arkadaşlar. Ne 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 ne. Aa, selamun aleyküm. Woo! Wee! Şuraya çıksam, Allah, bir dakika bir dakika çıkamadım şuraya. Şuraya bir çıkabilir miyim? Kafam sıkıştı. Bir dakika. Geliyorum. Geliyorum. Yukarıdayım. Hop. Hopa! Tamam, ölme, yaşa. Şimdi bir oyunun mekaniklerini öğreneyim. Wee, wee. Oo bak, böyle bomba atışı yapıyor. Şimdi evine gir diyor. Keçi kulesi mi? Keçi kulesi burası mı? Hui! Şuraya gireceğiz herhalde. Burası mı benim evim? Ha vallahi burası benim evim. Oo. Kule büyüyor. Aa. Aa, taç. Oo.
Aa. <laughs> Oh my god. Whee! Buraya girsem ne olur? Hop. Keçi kalesi. Atalarımız. Atalarımıza geldik. Keçi kralıyla konuşacağız galiba. Kapı kilitli. Kralım. Keçi kral. Pardon. Birazcık kötü yemişim. Aa, görev yaptıkça kilit açacağız. Woo! Birinci kilit açıldı. Kaldı beş kilit. beş kilit açmamızı istiyor galiba. Aa, bir tane daha geldi lan. Temizlikçi. Hocam bu, bunu onunla temizleyemezsin bu. Peki. Temizlermiş. Helal olsun, ne diyeyim yani. Bir tane şeyle. Güzel. Temizledi. Adam temizledi. Ne diyeyim ki buna? Tamam. Şimdi görev yapacağız. Buraları açacağız. Hui! Bu ne? Oo! Güçlendim. Enter your home. Ha, bunları böyle sırayla yapacağız. O işimiz çok. Kralımıza ulaşmak için işimiz çok. <coughs> Hocam kayıtta mıyız? Kayıttayız hocam. Şimdi kaos zamanı. Ne? Selam. Aa, adam kardeş. Ne haber? Pardon, yanlışlıkla oldu. Öğreniyorum, oyunu öğreniyorum. Help menü. altı dakikadır oynuyoruz. Bir arkadaşını oyuna davet et diyor da. Daha arkadaşı... Lan ne vuruyor? Lan sen, ya gel lan buraya. Sen bana mı vurdun lan? Sen bana mı vurdun ha? Sen kime vuruyorsun oğlum? Sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun ha? Sen kime vuruyorsun? Ben keçiyim. Bir daha öyle hareketler görmeyeyim senden, tamam mı? Allah Allah. Manyak. Şimdi şu tepeye çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Ah kafam. Kafamı çarptım bir saniye. Selamun aleyküm. Şuraları kırsak bir şey olur mu? Hocam. Hop. Kırılmıyor mu? Me. Me.
Ne demek keçiler dünyayı ele geçiremez.
Ne demek keçiler dünyayı ele geçiremez?
Bak. Bu ee, bağırış bana bir şey anımsattı. Neyi anımsattı sizce? Wii diye bir tane bağıran bir keçi vardı ya. Onun videosu vardı. Abla dayı ne, neye bakıyorsun? Ben yukarı nasıl çıkabilirim?
What's going on here? Hello?
Aa, kullanabiliyorum.
Pure comedy gold.
Keçi traktör kullanıyor. Huhu! Keçiler ne demek araç kullanamaz dedim. Ee, birazcık burada kalmış olabilirim. Kurtulabilirim. Kurtulabilirim. Tipe bak lan. <laughs> Tamam. Sahibi inşallah beni benim yaptığımı anlamaz. Keçi keçi keçi. Şimdi ben şu yukarı çıkmam mı gerekiyor? Lan dilim kaldı, dil. Lan dil. Lan dil. Aa, dil atabiliyorum lan. <laughs> Ha bak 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 izle. Tamam, istediğim yere geldim. Bir dakika. Hayır, ayıl ayıl. Canlan canlan. Canlan. Heh. Şimdi o aşağı nasıl inebilirim? Ee, buranın aşağısına inmem lazım. Aşağı nasıl ineceğim? Burası açılıyor mu? Açıl. Aa dur, dil atayım. Dil at. Yok, yalayamıyor buraya. Buraya yalayamıyor. İçeri girmenin bir yolu yok mu ya? İçeri nasıl gir? Aa! Gökten keçi düştü. <laughs> Tamam, ben insancıl gibi merdivenden çıkayım. Arkadaşlar. İnsan gibi merdivenden çıkalım. Evet. Ee, bu ne lan? Oo, dil atarak şeyi kırabiliyorum. Bırak abi dili. Üst kata nasıl çıkacağım? Ben neyi yaptım lan? Neyse. Ben yukarı çıkmam yukarı çıkmam lazım. Şuraya çıksam. Lan nereye gittim? Aa! Bir dakika, bayıldım. Kendine gel lan. Lan keçi çarpıldı. Alo.
Keçiye bir şey oldu lan. Şş, kendine gel. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, kendine gel. Ha tamam, uyandık. Merhaba am- amca. Amca yukarı nasıl çıkabilirim ya? Chat bana bir şey yol gösterin. Yukarı nasıl çıkabiliriz? <coughs> Keçi ırmağa gidiyor. Okula gitmemek için bahane arıyorumdur. Hah. Şuradan yukarı R. Bir dakika lan. Buraları kırabiliyor muyum? Abi yukarı çıkmanın yolu yok. Ya da var. Şuradan çıksam. Şuradan. Hui! Aha! Duvarda koşan keçi yapmışlar. Düz duvarda yürüdük daha demin. Oyna. Haha! Şapka yakıştı mı gençler? Tipe bak aga. Bak şapkaya bak. Şöyle bir bağır bakalım. <laughs> Güzel. Aa, orada bir şey daha var. Şimdi oraya gidebilmem için şöyle bir artistik hareket yapacağım. Hui! Hayır! Kafam çarptı. Bayıldım. <laughs> Amcacım ne yapıyorsun? Git başka yerde tamirlik. Rahat yap. Spider keçi.
Spider keçi.
Düz duvarda koşacağım, bekle. Aa, koşamadım. Dur. Şimdi. Aa, yapıyordum. Dur dur. Bir daha. bir, iki, üç. Hui! Aha, yaptım. Aa! Keçilendiniz. Oğlum kırk yıllık keçiyiz biz. Lütfen. Tamam, buradaki işimiz bitti. Haritamız burada. Aha. Soru işaretlerine gidip bir şeyler alacağız daha. Şimdi ben bir tane şapka aldım. Ne yapayım, ben nereye gideyim? Ben buradayım. Şurada King of the Hill diye bir şey var. Sen mi ben mi? V S atalım mı? He? Ne bağırıyorsun? Yürü git lan. Aa. Aa! Battım, battım. Kötü kokuyorum. Kötü kokuyorum. İyi yayınlar. Teşekkür. Aa! Çekil, çekil. Kötü kokuyorum. Duş lazım. Duş. Ah, geçti. Hoppa. Selamun aleyküm. Arabaya gideceğim şimdi. Bu arada ön inceleme yapıyoruz arkadaşlar. Eğer devamının gel... Daha demin iki ayak üstünde mi yürüyordu o? Devamının da gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Linkini açıklamaya bırakacağım. Siz de satın almak istiyorsanız arkadaşlar. Evet, şu anda iki ayak üstünde yürüyor.
Ne? İlk defa mı keçi gör? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen gel buraya. Sen ne yaptın? Sen ne yapıyorsun ha? Sen ne yapıyorsun oğlum? U işareti yaptı bana. Jüriler.
I'ma head out.
Artık yeni jüri benim. Yanlışlıkla. Hanginiz ikinci oldu lan? Whee! En iyi keçi benim. Aa, taç taktı. Woo! Ben arabaya gidiyorum. Araba kullanacağım. Şimdi keçi deyip geçmeyin arkadaşlar. Bir keçi araba kullanır mı? Birazdan bunu göreceğiz. Arkadaşlar. Arabaların olduğu yere geldik. Ama ben şimdi bir araba çalacağım. İzleyin arkadaşlar. G T A Vice City zamanı. Selam. Aa!
Nothing to see here.
Man, I love seeing animals fall over.
No.
La öldü. Keçiyi öldürdün. Adam keçiyi ezdi geçti. Yavrucak yığıldı, yere yığıldı. Uyan bakalım. Polis. Polis amca. Beni ezdiler. Ee, polis amca götür beni. Yürü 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 yürü. Evet, sarı. Sarı araç. Onu durdurun. Hey sen. Sen beni mi ezdin? Sen gel buraya. Oo. Oğlum adam benden daha sağlam çıktı yemin ediyorum. İn lan arabadan. Adama bak. Çekil çekil. Aa! Bir dakika, yanlış tuş. <laughs> Ya, yanlış tuş. Allah Allah Allah. Dur dur, kontroller bozuk. Aa! Kontroller bozuk. Bir şey oluyor. Sarı aracı durdurun. Lan gel buraya. Lan arabadan. Lan in arabadan. Sana diyorum. Sana. Sen beni nasıl ezersin lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aa!
Yes!
Ah, not my new jeans.
In you go.
Makes me wanna cry.
Adam beni tutukladı lan. Keçiyi tutukladı. Aa! Ah gel, sen nane yemedin mi? Sen kimi tutukluyorsun oğlum? Sen kimi? Ha? Sen kimi tutukluyorsun?
Oh yes, that's the spot.
Ha, ne oldu? Aa, ne huzurlu bir yer. Bak bak izle. Ee, ödleri kopmadı.
Şşt, size diyorum.
I do declare.
Hey.
Gosh.
<laughs> Teyzeciğim nasıl gidiyor? La yürü git lan. Sen de yürü git teyzeciğim. Ne yapıyorsun? Tamam. Bana artistik yapmayın. Araba kullanan keçi demeyin. Gerçekten kullanır. Keçiler araba kullanabilir.
Guess I have a
May the force be
Bakın örnek.
I think you know your sister.
Bak. Böyle. Araba kullanabiliyor. Woohoo! Evet. Oğlum turbosu bile var arabanın ha. Aha. Benim düşündüğümü siz de düşünüyorsunuz mu arkadaşlar? Burayı havaya uçurup şehrin elektriği kesmem yok mu? Bence var. Var değil mi? Bence var. Dur bakayım. Bak şu sarı arabalardan nefret ediyorum artık. Ben burayı nasıl havaya uçurabilirim? Aa, şuradan yukarı çıkılıyor. Aa şurada şurada. Aa çıkamadım. Gel abi. Bu bir. Aa T abi. Amca. Yiyen. Bir iki. Ha. Selamun aleyküm. Ne var? Oo, elektrik. Woohoo! Elektriklendiniz diyecektim. Ben nereye elektriklendim? Nereye gidiyorum? Ne yapıyorum? Ah. Ne oluyor lan? Elektrik ça- Aa, yukarıda bir şey var. Ne oluyor lan? Bir şeyler patlatıyorum ben ama. Aa. Put the box. Aa, garaja koy kutuları. Tamam. Gel bakayım. Bu bir. Şu arabayı ben çekeyim. Evet, arabayı içeri soktum. Evet. <laughs> Arabayı içeri soktum, bir daha çıkaramayacağım galiba. Tamam, o araba burada kalsın. Gel abi, gel gel gel. Teslimat var. Kargonuz geldi. Kargo geldi, kargo. Kargo. Bu sonuncuydu. E. Oğlum kırk tane kutu mu var? Abi sen şaka yapıyor olmalısın. La kırk tane kutuyu ne yapacağım? Satın almış. Aras Kargo. Aç kapıyı, Aras Kargo geldi. Tamam, yok. Peki bu arabanın bu bahçede ne yapıyor bu araba burada? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Dayı yardım lazım mı? Gel. Gel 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 gel.
You remind me of my.
Evet, sizin için çalışıyoruz. Kahraman keçi.
You Nice. Oh.
Aa! Lan niye eziyorsun lan? Lan niye eziyorsun? İki dakika artistik yardım edelim dedik. Sen gittin beni ezdin. Ayıp değil mi? Bayıldım. Nereye gidiyorum? Çok hızlandım. Keçi geliyor. Açın, açın yolu, keçi geliyor. Allah. Aa! Arabaya ne oldu lan? Araba şey bu, bu bulandı. Şey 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 bu şey. Siz söyleyin. Oo. Ah!
And here I thought my day couldn't get any.
Ne oluyor burada gençler? Boom. Me me I <laughs> Hi.
Oh my.
Ay!
Holy cow!
Özel araba abi Venom'a dönüşüyor.
Sha.
Ne yapıyor burada?
Phew, that was a close one.
E abla ne yapıyorsun? Abla amaç? Abla? Ablacığım. Ağaçta ne yapıyorsun? Abla ağaçtan in. Bir şey olacak sana.
I think I broke my screen.
Abla ağaç. Peki. İyilik yapmış olduk. Abla isteyen var mı? Al hediye. Oğlum bunlar ne yapıyor? Ablacığım siz ağaçlardan ne istiyorsun? Gir git lan. Ağaçların büyümesine engel oluyorlar.
I just can't help it right now.
Boom.
Oh, not my new jeans.
Aa. O neydi lan? Huu! Keçi düşüyor. Gökten keçi yağıyor. Havuz partisine geldim. Hoppa!
So startled.
<laughs>
Ah, help me!
No, no, no.
Ne oldu? Ne yapıyorsunuz lan?
This is the end! Goats are so ugly. I prefer cats, to be honest.
Sen beni niye parmakla gösteriyorsun?
I don't have insurance.
Aa dur şundan kayacağım. Bak bak bak. Hazır telefon da elindeyken. Kayamıyorum ama. Bak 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 ne güzel gitti. Oba. Oba. Selam.
Get out.
Beni yukarı.
Many goats around here lately.
Cause trouble.
Oo burada daha güzeli var. Ablacım hadi sıra var.
Yo.
Huh.
Oh, it's you.
Huu, bomba geliyor, bomba. Woohoo!
Know anyone in this conversation?
Abi insanlar buraya fotoğraf çekmeye mi geldiniz kardeşim? Instagram'lık bir şey mi çekmeye geldin? Kaymaya mı geldin?
Cow.
Allah Allah.
I am calm.
Wait for this conversation.
Ben anlamadım, bu insanlar nereye geldi? Bu ne yapıyor havada?
Stop dodging my question.
Oo. Ameno.
Let's go. I'm sorry, I just zoned out.
Do re mi fa do re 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 do re re re. Banka. Huhu! Zengin oldum.
Ow.
Here I am, just minding my own business.
Watch your butt, goat. Man, I love Butt.
Sen şimdi naneyi yemedin mi? Gel sen buraya.
I work hard for the money.
Heh, gel gel sen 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 kime tekme atıyorsun lan?
Put that down. Did someone on that goat?
Ben şimdi sana ne yapayım? Gel seni burada pahalı kıyafetimle döveceğim. Gel bakayım. Al bunu.
What the hell?
Sen sen böyle. Aa, kafam sık.
Hey, my foot has an appointment with your ass.
Allah sen, sen ne yapıyorsun? Sen kime vuruyorsun? Ben bir hanımefendiyim. Tamam mı? Sen kime vurdun? Ha? Sen kime vurdun? Ha seni burada sen... Heh, manken yerine seni orada kullanacağım.
I do.
Hadi kolay gelsin.
Oh no, did something happen?
Oğlum biz prenses olduk lan. Bu tip ne? <laughs> Bu ne oğlum? Aa vallahi giriliyor. Ayakkabıyı nereye taktı? Ayıptı sorması. Ana. Bowling mi oynayacağız? Bak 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 izle. Hoppa. Aa olmadı. Olabilir böyle şeyler. O zaman şimdi izle, bak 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 geliyor.
Greetings.
Hoppa. Birazcık yavaş olmuş. Evet, araba kullanırken chat'e bakmayın. Kamu spotu. Arkadaşlar eğer öyle bakarsınız böyle kaza yaparsınız. Ama futbol sahası. Hadi çift kale maç. Hoppa.
Ow, that hurt!
Aa kaleci kurtardı. Hop. La kaleciye bak.
I wonder what
Kale boş.
Oh, it's head.
Gol! Sizlerle birlikte Goat Simulator'ın bir ön incelemesini yapmış oldum. Oyun çok eğlenceli, yapılacak çok fazla iş var. Size böyle kısaca oyunu göstermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Yine devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın.
Derivative.
Oyun hakkındaki görüşlerinizi de yorum olarak bırakmayı unutmayın. Satın almak istiyorsanız Epic Games'ten satın alabilirsiniz. Linkini açıklamaya bırakacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye. <laughs> Bu hareketi kimse yapamaz.
It's running.